No, there ain't no stopping us.
Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Lanetli Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 10 adet Monster Stun'ı kıracağız. Eski serverım olan Destan'a girdim. Invaders klanı benim eski klanım. Buradan bütün arkadaşlarıma selam olsun. Kendileriyle halen görüşmeye devam ediyorum. Soner abiye teşekkür ediyorum. Bu videoyu onun için çekiyorum. Umarım güzel droplar alırız kendisine. Şans bizden yana olur. Çarımızda Gold Premium var. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere. Birinciyi kestik. Çöp attı. Şu an tek istediğimiz Blessed Item Scroll istiyoruz. Çünkü bu serverda gerçekten değeri bayağı iyi. Bakalım şansımıza ne alırız.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got
Sizin de istediğiniz farklı türlü içerikler varsa bunları da söyleyin. Bunları da çekeriz. Ortalama olarak hemen hemen her şeyi denemeye çalışıyorum. Zamanla daha güzel şeyler olacak. Bunu zaten sürekli söylüyorum. Bir tane daha atalım. Toplamda 10 adet kıracağız. Umarım çok güzel itemler alır. Güzel bossları atıyor. Ama önemli olan itemi alabilmek. Evet işte şu ana kadar item alamadık. Lakin bir tane yakalasak yeter. Bunu Gordion'da da yapmayı düşünüyordum ama Gordion'da item piyasası buraya göre daha düşük. O yüzden böyle şeyleri farklı serverlarda yapacağım. Daha hareketli serverlarda. Hadi bakalım Soner abi. Ne kadar şanslısın görelim.
Accessory box aldık. Bunları da kırarız. Dediğim gibi önemli olan şu an blessed item scroll. Onu yakaladığımız an bayağı kâra geçiyoruz. Hadi oğlum yüzümü kara çıkarma. 3 adet kırdık ve şu ana kadar bir şey alamadık. Bakalım bundan sonra ne alacağız. Güzel. 2 tanesinin parasını çıkarttı. Bakalım ne kadarmış. %100 X scroll. 35 mi? Kendi parasını çıkarttı gibi. Gerçi bu daha fazla olması lazım ama Guardian'da oynadığım için ben yanlış biliyor da olabilirim. Evet, yine boss'umuz düştü. Hadi ver şu itemi artık. Ver yüzümüz gülsün. Bir XPC daha aldık. Bunu da koyalım. 5 adet kaldı ve şu an istediğimiz itemi yakalayamadık. Umarım alırız.
Hadi Hellfire, ver şunu. Sürekli çöp atıyor. Bari üçlü atmasaydım ya. Son 4 tane kaldı arkadaşlar. Şu an zarardayız. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Hadi avuç. Ama artık ya yeter ya. Elle tutulur daha bir drop alamadık. Kötü oldu. Tabii şans işi. Bir nevi bu da bir kumar. Böyle şeyleri daha kanalda çok deneyeceğim. Bir dahaki videoya 28 tane kıracağım. Bakalım o zaman ne alacağız. Umarım şimdi de zarar etmeyiz. Çünkü bir SC'ye bakıyor. Bir tane alsak yeter. Bizi kurtarır. Diye. Güzel. Bakalım bunun fiyatı ne kadarmış. Tamam mı?
Bunları da kıracağım videonun sonunda. Son 2 tane kaldı. İnşallah yüzümüz güler. Çünkü Soner abi gerçekten bugün Uprage'de bayağı item yakmış. Umarım zararını buradan karşılar. Ama nasip işi tabii. Hadi oğlum. Ver şunu. Güldür yüzümüzü. Güzel. Şu an batıyoruz. Bu videoyu çekebilmek için 2400 cash çektik. Ortalama olarak zaten yine şu an yakaladık. Çok büyük bir zararımız yok. Ama şu an tahminen karımız da yok. Çünkü GB ne kadar burada bilmiyorum. Ama şu an şu hariç 70, şuradan bir GB çıkardık zaten çöpler hariç. Bakalım şunlardan da ne alırsak daha iyi bir şey olur umarım. Son monster'ımızı da attık. Bakalım bundan drop alabilecek miyiz? Hep de Engin'e attı. O da ayrı bir şans. Hadi oğlum. Ver şu itemi. Hadi. Boş. Fazla drop alamadık. Şu ikisini de kırayım. Bakalım. Şansımız artık. Yani bunu nereden kırıyorduk? Buradan da ya. Tam yalamak değil, değil. Evet, accessory box. Şansımıza tüküreyim. Allah Allah. Old STR'ne kaldık. Bunu da kıralım. Artı bir mitril aldık. Rogue bot. Bakalım bunun da fiyatına.
Yanlış yazıyorum ya. Yorgunluktan mıdır nedir anlamadım gitti ama. Aslında şu mitrili de basayım. Şansımıza geçerse. Elimizde ne var? Hep Raptor var. Birkaç tane daha item atayım. Yanına koyayım. Belki Uprade'den kurtarırız. Genelde 5'te basarım ama bakalım nasıl olacak. Gerçi biraz yakmalık alayım. Şunu alalım. Şunu alalım. Bir tane daha alalım. Şu arkadaştan alalım, işi görülsün. Önden bir yakmalık sallayayım. Şunu şimdi 3'e yollayalım.
Umarım geçersin. Evet, art 4 oldu. Güzel. Eparaptor'u da atıyorum. O da geçti. İyi gidiyor. Gerçi bayağıdır item basmıyorum ama güzel. Şunu yapalım. Epa'yı artı 5'e atacağım. Gönlüm 2'den yana istiyor. Bakalım geçecek mi? Şu an item basan arkadaş yok. Şansa. Evet. Hadi bir parla. Ya kendi itemim olsa şimdiye kadar çoktan basmıştım. Ama sonuçta başkasının itemi olduğu için biraz daha insan temkinli davranıyor. Bunu 2'de basacağım. Evet. Parladığı an bırakacağım.
Hadi. Umarım geçmiştir. Yandı. Kötü oldu. Bari bu geçsin. Bu da yandı. Şu an bayağı zarar ettik. Ama yapacak bir şey yok. Bu oyun şans oyunu zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir bakayım EPA'nın fiyatı ne kadarmış. Sonuçta Soner abinin hopasını yaktık. Artı 6'sı 80M'ye pazarda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu serinin devamı gelecek. Umarım videoyu beğenip sıkılmamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.